Sivas siktiği orospunun ne selamını alır ne de paketine. Benle kapışmak mı lan battle'da? Suyu ısıt, geliyorum bak kettle'da. Nasıl bir piç kurususunu anlamadım. İnsan içine çıkıyorsun hangi sıfatla? Benle kapışıyorsun ama senin kalite sıfır. Tut yakalarsan beni, başını ısır. Ben 3 turdur boşalıyorum. Bende sorunu yok ama senin rahmin kısır. Bildiğim yoldan gidiyorum izime. Sizin gibi kaç tane geldi bana düzüne. Daha önce başına geldi mi bilmiyorum ama amını indiririm dizine. Saldırın, öldürdüğüm leşleri kaldırın. Siz anca cahilleri kandırın. Yasta bizi sikti diye de haykırın. Yoktur bu ülkede senin şanın. Rap bir kan tırsa eksi canın. Eziklere olur anca böyle tanım. Sen cariyesin, yasta padişahın. Hepsinin içine koydum endişe. Punch vurmaktan düştü tek dişe. Ek işe başlamış hırsızlık hariç. Kerhaneye düşmüş yeni bir fahişe. Piyasa dolmuş menfaat ve çıkar. Böyle gavatlar rapin önünü tıkar. Yasta öyle bir sikti ki bu sefer misli 9'dan sonra af çıkar. Satmadan önce yemiş yürek. Seni dağda öküz yapıp tarla sürek. Bir daha Sivas'ıma laf atarsan eğer senin götüne sokarım lan kazma kürek.
Top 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 top.
Startı verdim oğlum ilk roundda pasta. Cidden baya güzelmiş de bir bak hepsi çocuklar. 350 bar ya fark eder mi sahiden? Yazdığın her satır sana girer 9 misliden. Anlamadın sen beni tanımam bak. Senin anlattığın her şey boş lan. 18'im gel bebeğim gel teke tek seni yapacağım akşam yemeğim. Evet senin ne olduğun apaçıkça ortada. Attın bana diss çünkü benim lan bu piyasa. Unutma alın terim haram yemem sen gibi. Kıskanana boru gibi misli dokuz döşendi. Duymadım görmedim ve bilmiyorum. Ben yolumdayım sizi sallamıyorum. Anlamıyorum beyin error beni geçemem bir türlü.
Anlamıyorum.
Rap bir porno filmi ise sen Texas ben Johnny. Ters bence işim bitti çünkü sende yok mani. Harbi dalda harf flow'u oturttum bu rhyme'ımı. Bunu dışta Güneydoğu Efe Kürt'ün ayıbı. Sen yerinde sek ben şehir şehir seksek. Kapanmıyor bunun ağzı bir gevşek. Sen mi final koyacaksın bana aşağı? Piyasa benim bunu hepsi öğrenecek. Ne zaman bir denyo çıktı raplerinde zirve ben. Sinirlendim onu çünkü piyasaya süren ben. Harbi feat'e siktim attım cümle alem tanık bak. Söndü senin o güneşi siktir ol bir kapak ya. Senden bir cacık olmayacaktı. Sanatına sokarım yalancı amcı. Bundan sonra takmam oğlum kondom olsam pipime. Al bu gizli küçük sancı hepinizin götüne. Senin final dediğin o kalitesiz disk kayıt. Kıyaslasak tipim kadar en az sesim de kayık. Bana demiştir. Beat değişti. Lanet olsun dostum. Canınız cehenneme sürtükler. Hadi bir daha. Ya. Senin final dediğin o kalitesiz disk kayıt. Kıyaslasak tipin kadar en az sesin de kayık. Bana demiş travesti konuştan doğruları. Kaygı yapma çünkü ben sikmiyorum hırsızları.